Numaralanmış cümlelerin hangisinde belirtisiz isim tamlaması yok? Arkadaşlar isimlere sorulacak ne sorusu belirtisiz isim tamlamasını, yine isimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri ise belirtili isim tamlamasını buldurur. Belirtili ve belirtisiz isim tamlamaları iki ismin öbekleşmesiyle oluşur. Bu durumda tamlama bulmak için soru yöneltilen isme tamlanan, bunun yanıtı olan isme ise tamlayan denir. Bu ikiliye ise isim tamlaması adı verilir. Şimdi cümlelerimize bakalım. Ömür boyu. Boy sözcüğü burada isim. Hemen sorumu soruyorum. Ne boyu? Ömür boyu. Burası belirtisiz isim tamlaması oldu arkadaşlar. Sorunlar karşısındaki tavrı sıra dışıydı. Burada da var tamlamam. Ne dışı? Sıra dışı. Burası da yine ne sorusuyla bulduğum için belirtisiz isim tamlaması. Kitabın ön sözü. Neyin ön sözü? Kitabın. Burayı neyin sorusuyla bulduğum için bu tamlamayı. Burası ne oldu arkadaşlar? Burası belirtili isim tamlaması oldu. Ayrıca bu cümlede geçen uzun cümlelerden ifadesi de bir sıfat tamlamasıdır. Çünkü isimlere sorulacak nasıl sorusu sıfatı verir. Nasıl cümleler uzun, burası niteleme sıfatı. Yani bu iki ifade de bir sıfat tamlaması oldu. Şimdi bu cümlede bir tane isim tamlaması var. Ancak o belirtili isim tamlaması. Burada belirtisiz isim tamlaması yok. Dolayısıyla bizim cevabımız C seçeneği olur. Diğerlerine bakalım. Elinde tuttuğu masa takvimi. Ne takvimi? Masa takvimi. Burası yine ne oldu? Belirtisiz isim tamlaması oldu. Çocuklar ders aralarında. Ne araları? Ders araları. Burası yine ne sorusuyla bulduğum bir tamlama. Dolayısıyla burası da belirtisiz isim tamlaması oldu. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.